Evet arkadaşlar, bu videomuzda dünya ve ahiret hayatı arasındaki ilişkiyi yorumlayacağız. Yani dünya nasıl bir yerdir? Ahirette bizi neler bekliyor? Allah-u Teala ayetlerde, Peygamberimiz sünnetinde dünya hayatına dair ve ahiret hayatına dair neler söylüyor? Bu kazanımda bunları öğreneceğiz. Dünya ve ahiret hayatı hakkında neler söylemişiz hemen bir bakalım. Ahirete iman, imanın altı şartından birisidir. Önceki videolarımızda bahsettik. Dedik ki amentü billahi ve melaiketihi ve kütübihi ve resulihi vel yevmil ahir. Vel yevmil ahiri, ahiret gününe iman ettiğimizi söyledik. İman altı şart arasında yer aldığını ifade etmiş. Bu nedenle bütün Müslümanlar ölümden sonra bir hayatın var olduğuna inanırlar. Yani öldük, bizi kapkaranlık bir şey beklemiyor ya da yeniden bir yaşam, yani yeniden dünyaya gelmek gibi bir şey söz konusu değil. Sonsuzluktan bahsediyoruz ve dünya hayatında yaptığımız işlerin karşılığını alacağımız bir yerden bahsediyoruz. Ahirete ölümden sonra bir hayatın var olduğuna inanan insanlar davranışlarında ölçülü olmaya, Allah'ın emir ve yasaklarına uymaya titizlikle dikkat ederler. Neden? Çünkü biliyoruz ki Allah bize bunu haber verdiği için burada yaptığımız bütün davranışları, iyi ve kötü bütün davranışları ne yapacağız? Orada karşılığını alacağız. O yüzden de sorumluluk bilinciyle ölçülü bir şekilde ne yapıyoruz? Hareket etmeye gayret gösteriyoruz. Allah'ın emir ve yasaklarına. Çünkü Allah bu dünyada yapılan her türlü iş ve davranışın ahirette karşılık bulacağını bizlere bildiriyor. Bunu birçok ayette görmek mümkün ama Zilzal suresinde 7 ve 8. ayetlerde net bir şekilde ifade ediliyor. Hatta ve hatta kimseye adaletsizlik edilmeyeceğini zerresi zerresine karşılık bulacağını ifade ediyor. Nasıl? Ve meyyâmel miskale zerratin hayra yerah diyor, değil mi? Kim zerre miktarı hayır işlerse karşılığını görür. Kim de zerre miktarı şer işlemişse, yani kötülük işlemişse karşılığını görür diye bizlere hatırlatıyor. Yine Lokman suresinin bir ayetinde Hazreti Lokman oğluna öğütlerini sıralarken şundan bahsediyor. Diyor ki ey oğlum, yaptığın bir iş, bakın yaptığın herhangi bir iş bir hardal tanesi kadar olsa, ki hardalı biliyoruz değil mi? Yani belki gözle görülmesi bile zor bir şeyden bahsediyoruz. Ama yaptığın iş o kadar bile olsa, yani bir hardal tanesi kadar bile olsa, hatta ve hatta göğün derinliklerine saklansa, yani gizlense, saklansa bile Allah Teala onu bulur ve senin karşına getirir diyor. Yani kimseye hiçbir noktada adaletsizlik edilmeyeceğini ve hiçbir işin, hiçbir davranışın karşılıksız kalmayacağını ifade eden bir sürü ayet var. Bu da onlardan bir tanesi. Yine geldik ahiret sözünün kavramsal anlamına. Sözlüğe baktığımızda ahiretle ilgili son, sonradan olan, son gün ya da sonra olan, sonra olan, son gün anlamlarına geldiğini söyleyeceğiz. Terim olarak ise ahiret kıyametin kopmasıyla başlayacak olan, burası da önemli bir nokta.
Kıyametin kopmasıyla başlayacak. Kıyametin kopmasıyla başlayacak olan ebedi hayat. İslam'ın en temel amaçlarından birisi insanın hem bu dünyada hem de ahirette mutlu olmasını sağlamaktır. Bu yüzden de dünya ve ahiret dengesini kurmak bir Müslümanın en önemli görevleri arasından yer alıyor. Hani Peygamber Efendimiz diyor ya, yani hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya, yarın ölecekmiş gibi ahirete çalışın. Yani öyle bir denge tutturacağız ki hem bu dünya için belli bir güzel iş, belli bir düzen oturtturacağız. Hem de ahiretimizi güzelleştirecek iş ve davranışlarda bulunacağız. Bize bunu sık sık hatırlatıyor Peygamberimiz ve yine Allah-u Teala'nın kelamı Kur'an-ı Kerim. İnsanların çoğu dünya hayatını sever ve ahireti unuturlar. Oysa ki Rabbimizin ifade ettiği üzere ahiret mutluluğu daha üstündür, daha hayırlıdır ve daha kalıcıdır, sonsuzdur diyeceğiz. Peki Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatı nasıl ifade ediliyor? Bir bakalım hemen. Kur'an ve hadislerde dünya nimetlerinden faydalanmanın değil, ahireti unutarak dünyayı amaç haline getirmenin eleştirildiği görülüyor. Yani diyor ki evet dünyadasınız, burada belirli bir sorumluluğunuz var, aileniz var, sevdikleriniz var, burada belli bir işiniz var, burada da belli bir sorumluluklarınız var ve bunları yerine getirmemeniz de mümkün değil. Yani şu hayat şu değil. Ya ben bir dağın tepesine çıkayım, kimseyle muhatap olmayayım, kimseyle görüşmeyeyim, sadece Allah'a ibadet edeyim ve cenneti kazanayım. Böyle bir mantık yok. Bizim cenneti kazanabilmemiz, Allah'ın razılığını kazanabilmemiz aslında insanların içindeyken aklımızı ve irademizi doğru kullanmakla mümkün oluyor. Yani siz doğrunun da yanlışın da ne olduğunu biliyorsunuz. Seçme gayretinde bulunduğunuzda aslında cenneti hak etmiş oluyorsunuz. O yüzden de buradaki biz sorumluluklarımızı da yerine getireceğiz. İnsan içine çıkacağız, insanlarla güzel ilişkiler kuracağız. Kötü olan bir şey gördüğümüzde elimizle düzelteceğiz. Elimizle düzeltemiyorsak bunu dilimizle düzelteceğiz gibi. Yani hani Peygamberimizin tavsiyelerine de baktığımızda bunu görüyoruz. Dolayısıyla hayatın içinde olacağız, sorumluluklarımızı yerine getireceğiz ve dünyadaki yaşantımızı tamamlarken de Allah'ın razı olacağı şekilde yaşam süreceğiz. Yani Allah nelerden razı olur? Allah bize peygamber göndererek, rehber göndererek nasıl yaşayacağımızın aslında bilgisini verdi, değil mi? Eğer ona uygun bir yaşam sürersek aslında ulaştığımız sonunda mutluluk olduğunu ifade ediyor. O yüzden de evet dünya hayatı da yabana atılmayacak. Aman zaten öleceğiz, hepimiz öleceğiz mantığında da bir yaşam söz konusu. O yüzden burada da yaptığımız işi en güzel şekilde yapmak, Allah'ın razı olacağı tutumları, davranışları sergilemek bize düşen görevler arasında yer alıyor. O yüzden evet dünya nimetlerinden faydalanabiliriz. Evet zenginlik, evet bu para, pul, mevki bunlara sahip olabiliriz. Ama bunları yine Allah'ın rızası doğrultusunda kullanmamız gerekiyor. Ahirete birikim yapma noktasında hareket etmemiz gerekiyor. Eğer bunu yapabilirsek, eğer bunu becerebilirsek zaten hem dünyamızı hem de ahiretimizi güzelleştirmiş oluyoruz. Bu noktada Allah'ın hoşnutluğunu kazanmanın yolu dünya ve ahiret arasındaki dengeyi kurmakla mümkün olur demişiz. Burada insana düşen görev her iki hayatımızda da hak ettikleri oranda yatırım yapmaktır. Az önce bahsettiğim gibi yani evet dünyada da belli bir yaşam sürüyoruz. Ailemiz var, çocuklarımız var, sevdiklerimiz var, işimiz var. Yaptığımız belli bir plan, program, işleyiş var. Evet. Ama aynı zamanda ölüm de var.
Ama ben ölüm bana gelinceye kadar bana verilen bu ömrü, bu yaşam süresini en iyi şekilde, en kaliteli şekilde, en Allah'ın razı olacağı şekilde geçirmem gerekiyor. Dedi ki Kur'an-ı Kerim'de dünya hayatı nasıl geçiyor? Hemen ona bakalım bir. Dünya hayatının en önemli özelliği insan için bir imtihan oluşu. Aslında burada şunu eklemek gerekiyor. Evet, dünya hayatı bizim için 30 yıl, 40 yıl, 50 yıl, 60 yıl belli bir yaşam süresi mevcut insanlar için. Ortalama 60-70 arası sanırım şu anda. Düşündüğümüz zaman bu hayatın her noktası güzel bir şekilde mi geçiyor? Hayır. Bazen kayıplar yaşıyoruz. Bazen çok üzüldüğümüz zamanlar oluyor. Bazen çok çok mutlu olduğumuz ya da istediğimiz her şeye kavuştuğumuz anlar da olabiliyor. Yani bize şunu söylüyor aslında. Allah Teala bizi her şekilde imtihan ediyor. Bazen zenginlikle, bazen fakirlikle, bazen mutlulukla, bazen üzüntüyle. Ama biz eğer dünya hayatında şunu benimseyebilirsek, evet üzüntü geldi, Allah'tandır, başım üstüne sabrediyorum. İşte sevinçliyim, mutluyum, istediğim her şeyi elde ettim, elhamdülillah, Allah'ın verdiği nimetlere şükürler olsun diyebiliyorsam eğer aslında ahiretimi de kazanmış ya da güzelleştirmiş oluyorum. Ya bu benim için imtihan. Ya da zenginlik nasıl imtihan olabilir? Herkesin kafasında böyle bir soru vardır. Hocam nasıl yani zenginler nasıl imtihan olsun, nasıl zorluk çeksin? Onun zorluğu da şudur. Yani insan elindeki imkanları Allah'ın rızası doğrultusunda harcayacak mı? Bu onun imtihanıdır. Çünkü insanın şöyle bir özelliği var. Benim olsun, en güzeli benim olsun tarzında bir yaklaşıma maalesef bir özelliğe sahip olduğumuz için zengin kişi de harcayacak mı? Allah yolunda o parasını hibe edecek mi? İnsanlara dağıtacak mı? Bu noktada imtihan ediliyor. Dolayısıyla dünya hayatı bizim için her türlü imtihan. Bazen hani ayette de söylüyor ya, bazen bizi aç işte çocuklarımızı Allah-u Teala sınar. Ve aslında orada verdiğimiz tepki bizi ahirette iyiliğe veya kötülüğe ulaştıracak. Üzüntü yaşadık, işte hep de benim başıma gelir, işte lanet olsun, şu mu bu mu, böyle tarzda konuşmalar gerçekleştirilebiliyor maalesef. İşte tam bu noktada aslında bir kayıp yaşadığımızı söylemek mümkün. Sabır göstermek yerine asi oluyorsak ahiretimizi kaybetmişiz demektir. Ya da iyi bir şey yaşadığımızda, güzel bir şeye ulaştığımızda şükürler olsun bunu da Allah verdi, bana nasip etti diyebiliyorsak eğer ahiretimizi kazanıyoruzdur. Ya da tam tersini düşünelim mesela, işte ben bugünlere gelmek için çok çok emek sarf ettim. İşte bunu ben yaptım. Bu başarının mimarı benim tarzındaki yaklaşımlar da aslında tam anlamıyla doğruluk taşımıyor. O yüzden başarının da, üzüntünün de, sevincin de, iyiliğin de, güzelliğin de aslında bir imtihan oluşunu unutmamak gerekiyor. Dünya hayatının amacı insanın yaratıcısını tanıyıp kulluk bilinci ile yaşamak. Zaten ayette de ifade ediliyor. Diyor ki ben cinleri ve insanları bana kulluk etsinler diye yarattım diyor Allah-u Teala. Yani onu tanıyalım diye, onun yüceliğini bilelim, kavrayalım ve buna göre yaşantımızı sürdürelim diye yarattığını söylüyor. Yani en yüce olanın Allah olduğunu, yaratanın, rızık verenin, koruyan, gözetenin, hayat sahibi olan, hiç ölmeyecek olan Allah'ın varlığına ve birliğine inanmayı aslında ne yapıyoruz? Aklımızdan çıkarmamamız gerektiğini hatırlatıyor. Evet, dünya hayatı akıp geçiyor. Belli amaçlarımız var, belli isteklerimiz var, üzüntü duyduğumuz anlar var, sevindiğimiz anlar var ama hatırımızdan çıkarmamamız gereken, her bir anda aklımızdan çıkarmamamız gereken tek bir şey var. Allah'ın varlığı, birliği ve yaptığımız bütün işlerin karşımıza geleceği. O yüzden bu bilinçte yaşam sürmemiz bekleniyor bizim. İnsan için dünya hayatı ahiret hayatının tarlası gibidir. Ne ekersen onu biçersin. İyi işler yaparsan karşılığında iyilik alırsın. Kötü işler yaparsan karşılığında kötü bir yere varırsın. Aslında tamamen mantık bu. Son olarak da dünya hayatının geçici olduğu, asıl hayatında ebedi hayatında ahiret yurdu olduğunu ifade ediyor Kur'an-ı Kerim. Hatta bunu birçok ayette görüyoruz. Yani oyun ve eğlenceden ibarettir diyor dünya hayatı için. Yani gelip geçer, anlamazsınız bile nasıl gelip geçtiğini. Öyle zaten, yani şu an düşündüğümüzde hayatın çok hızlı bir şekilde aktığını ve varacağımız noktanın da neresi olduğunu biliyoruz. O yüzden de buna göre davranışlarımızı sergilememiz bekleniyor. Hemen gelelim örneklerimize. Ne demiş bize? Dünya ve ahiret hayatına ilişkin ayet ve hadisleri işaretleyiniz. Yani dünya hayatına ilişkin ya da ahiret hayatına ilişkin bilgi verilen ayetleri, hadisleri bir inceleyelim. Bunlar sorularda da karşımıza getirilecek. O yüzden böyle bir etkinlik hazırladım. İyi bilin ki şu dünya hayatı boş bir oyalanma ve oyundan başka bir şey değildir. Az önce bahsettiğim şeyi söyledi değil mi? Ahiret yurduna gelince işte gerçek hayat odur. Dünya hayatı gelip geçicidir. Asıl yurt, asıl kalacağımız yer, asıl varacağımız yer ahiret hayatıdır diyor. Dolayısıyla ben ne yapacağım? Bunu işaretleyeceğim. İkincisine baktım hemen. Her canlı ölümü tadacaktır. Ecelin geleceğinden bahsediyor. Ve devamında ve ancak kıyamet günü yaptıklarınızın karşılığı size tas tamam verilecektir. Yani bu dünyada yapıp edilen her şey ahirette karşılık bulacaktır diyor bizlere. Biz senden önce gönderdiğimiz her bir peygambere gerçek şu ki benden başka ilah yoktur. Öyleyse sadece bana kulluk edin diye vahyetmişizdir. Şimdi burada iki unsur var. Bir tanesi Allah'ın peygamberler göndermesi, bir diğeri de Allah'ın bir ve tek oluşu, yani tevhid inancı. Ama ben neyi arıyorum? Ahirete ve dünya hayatına ilişkin olanı arıyorum. O yüzden bunu işaretlemedim. Hadiste ne diyor, aşağıdaki hadise bakalım. Akıllı kişi nefsini hesaba çeken ve ölümden sonrası için çalışandır. Evet, dünya hayatında dediğimiz gibi belli bir sorumluluğumuz var ama aklını kullanan kişi, doğru bir şekilde aklını kullanan bir kişinin yapacağı işler arasında ne vardır? Kendisini hesaba çekmek vardır, sorumluluk bilinciyle hareket etmek vardır ve yaptığı işleri ahireti düşünerek yapmak vardır. Ahirete çalışmak vardır. O yüzden bunu da işaretledim. O kullarının üzerinde her istediğini yapma kudret ve kuvvetine sahiptir. Allah Teala kudrete ve kuvvete sahiptir. Bize bunu hatırlatıyor. Ayrıca üzerinize yaptıklarınızı kaydeden ve sizi koruyan melekler gönderir. Bakın, koruyan melek, yani hafaza meleklerinden bahsetti. Ama ben dünya hayatı ve ahiret hayatına ilişkin bilgiyi arıyordum. Bilin ki dünya hayatı bir oyun, bir eğlence, bir gösteriş, aranızda övünme, mal ve evlatta bir çokluk yarışından ibarettir. Yani gelip geçicidir.
Bizim bu tutumlarımızı, davranışlarımızı aslında eleştiriyor burada. O yüzden hatırlatmada da bulunuyor, yani gelip geçici olduğuna dair. O yüzden buna da tik attım. Melekler sizden biri Allah'ı zikrettiğinde onun yanında bulunur. Meleklerin bizleri koruyup kollaması, yanımızda bulunmasından bahsetti ama dünya ahiret hayatıyla ilişkili olmadığı için işaretlemiyorum. Hiç ölmeyecek gibi dünya için, yarın ölecek gibi ahiret için çalışın diyor. Evet, dünya hayatında da sorumluluklarımızın olduğunu söylüyor bize Peygamberimiz. Allah'ın razılığını gözeterek davranışlarda bulunmamız gerektiğini ve yine ahiret için de muhakkak bir birikim yapmamız gerektiğini hatırlatıyor. O yüzden bunu da işaretledim. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.